Vay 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 vay. Senin boyun daha da mı çok büyümüş? Evet. Daha çok büyüdüm. Dur lan. Ne hala böyle bir anda şey oldu lan? Her şeyi artık yapabiliyorum. Artık senden daha güçlü. Senin güçlerinin de sahibiyim. <laughs> Emin olma bana. Çam. Allah Allah. Çam. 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 <laughs> Yoruldun mu lan? Aa. Aa, çok güçlüsün bayağı. <laughs> Ne oldu lan bebe? Bebe işisin. Ya işte. Vay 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 Ajan Z. Sen de mi geldin? Evet. Ben de geldim. Ve seni durdurmaya. Dur lan. Senle sözde takımdık diye düşünüyordum. Maalesef artık iyi kişi olmaya karar verdim. Zaten iyi kişi olmaya çalışıyorum ama bir türlü olamadım. Neyse. Sen biliyorsun ki tüm herkes senden nefret ediyor ve kurtulmak, seni öldürmek için. Ça sana ça ça. <laughs> Sen benimsin evlat. Ne oluyor lan? Sen benim olduğu evrene geleceksin. Sen de. Ben seninle savaşmayacağım zaten. Nasıl yani, sen benimle savaşmak istemiyor musun? Yok, başka birileri seninle savaşacak dostum. Nasıl yani? Daha bu evrene daha yeni geldik. Herkes ne ara benimle düşman olsun? Sen öyle san. Sen kimsin? Ben Gri Melon. Seni durdurmaya geldik. Lan sözde daha yeni bu evrene geldik. Ne ara bu evrendeki kişilerle düşman olduk? Beni hatırlamadın mı? Yo, hatırlamadım. Sen kimsin? Eski evrendeki düşmanın. <clears throat> Oğlum seni yok, sadece ben hayatta kaldım diye biliyordum. Sen de mi bile hayatta kaldın? Evet. Ve seni durdurmaya geldim. Bu evrende de aynı bize yaptığın gibi bu evrende de yapamazsın. Çam. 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 Çık çık.
Beni diğerler gibi kolay lokma sanma. Ha? Öyle mi? Sen teksin, beni durduramazsın. <laughs> Ha. Ben de tam planı şey diyordum. Ne? Nasıl yani? Ne oluyor lan? Bizler de varız. Lan şerefsiz, bunları nasıl çekti? Seni eski evrendeki yaptığım pohlarını söyledim. Onlar da düşündüler ki bu evrende de aynı poh yiyebilir. O yüzden seni durdurmak için geldiler. Akşam. Ulan erkekseniz teke tek gelin. Elma adamlar. Sözde ben sizlerle takım olduk diye sanıyordum. Ama sizler ne yaptınız? Bize ihanet ediyorsunuz şu an. Biliyoruz zaten. Ama seni durdurmazsa başımıza neler neler getirirsin. Al bunu. Hayır. Hayır, elma adam. Olamaz, yanlışlıkla asama deyip yok oldu. Hayır. Elma adam. Onun intikamını alacağım senden. Gel lan o zaman. Çan. Daha kimse ölmeyi sana izin vermeyeceğim. Aa, ah, büyücü bir şeyler yap. Tamam, hay hay. Gel lan buraya. Oo, çok korktum. Ay, çok korktum. Altıma işedim. Gel lan o zaman. Seni durduracağım. Oo, Hasan'ı bana doğru uzatma. Beni diğerler gibi onu nasıl özellikle sanıyorsun? Lan. Ver o lanet asayı. Hayır büyücü. Hayır. Sen öldün Glimmelon. Önce bu salak arkadaşını halledeceğim.
Daha ne yapabilirsin Gri Melon? Daha ne yapabilirsin? Hayır. Olamaz, insanlar acı çekemez. Senin gibi canavar bu evrenlerde yaşamaya hak edilmiyorsunuz. Ediyoruz, mis ediyoruz. Ne oluyor lan? Hadi yenersin onu. Onu yok edersin. Çekilin beyler. Bu işi ben halledeceğim. Tamam, oley oley. Ajanlar sizler de mi bile? Bizler ajan değiliz. Bizler tomatoyuz. Şerefsizler. Çan.
Gücüm bu kadar mı evlat? Beni kola lokmalarla diye sanma çocuk. Çam çam çam. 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 Çam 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 çam. Hmm. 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 Çam. Çam çam. Çam çam çam. Çam. Çam çam. Çam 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 çam. Hmm. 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 Çam. Hmm. Hmm. Hmm.
Seni istemiyoruz. Git buradan. Pis canavar. Canavar mı? Canavar kimmiş göreceksiniz. Hey, onlar niye öldürüyorsun? Sus sana dedim. Ça, a, ça, ça, ça. Kim canavarmış? Kim canavar? Gördünüz mü? Gördünüz mü? Çam, çam, ça, çam, ça. Bunlar bedeni ödeteceğim sana. Ça. Ölümü. Ça. Ananın avradını çam. Al bunu. Geber. Lanet. Orası. Ça. Alın. Sizler hepinizi yok etmem lazım. Aynen aynen. Ça. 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 <coughs> Artık bir nedeni kalmadı savaşa. Aa, kafam. Ben gider. Nereye gidiyor korkak? Korkak nereye kaçtın? Olamaz. Yardım etti. No. Olamaz, olamaz. Size yardım edeceğim ama çok geç kaldım vallahi. Artık hepiniz öldünüz. Olamaz.